Niye ağlıyorsun?
Ne ağlaması ya? Ejderhanın anahtarı yok, ona sinirlendim azıcık.
Ejderha?
Şu satsam kimsenin almayacağı kamyonet işte.
Ha, o. İyi hadi bakalım, düşürdüysen bulalım.
Yok, Zıpkın abimden araklayamadım ki zaten anahtarı.
Nasıl geldin bunca yola o zaman?
Ya Sabit abim düz kontak göstermişti. Ben de öğrendim sandım ama öğrenememişim işte, çalıştıramadım.
Kızım senin bu abilerin ne ayak? Sana düz kontak yapmayı mı öğretiyor bu dingiller?
Şşt! Abilerime laf yok. O ağzını bir toplarsan bir zahmet.
İyi tamam. Tamam şöyle yapıyoruz. Ben senin bu ejderhayı düz kontak yapıyorum. Ondan sonra...
He? Sen ne ayaksın? Düz kontak bilen bey. Abilerime laf edene bak ya.
Ya tamam. Amma konuştun. Çalıştıracağız arabanı işte. Daha ne istiyorsun?
İyi tamam, sağ ol. Hadi o zaman.
Bedavaya yapmam.
Sana verecek param yok.
Senden para isteyen yok.
Ne yapıyorsun ya?
Numaramı kaydediyorum. Yemeğe çıkarken arayacağım seni.
Hangi yemeğe çıkarken?
Fark etmez. Öğle yemeği olur, akşam yemeği olur. Dürüm olur, balık olur, köfte olur. Ne istiyorsan olur. Hadi şimdi seni evine yollayalım. Arayacağım seni yarın. Hadi.
Niye?
Ne niye?
Yani niye senin gibi biri benim gibi biriyle yemeğe çıkmak istesin ki?
Ne varmış kızım sende?
Bilmem.
Ya beni takip ediyorsun sandım, bayağı bir rezil oldum. Tesadüfmüş. Şimdi eğer kendimi yemeğe çıkarılacak kadar önemli zannedersem belki yine tersini söyleyeceksin yani. O yüzden sen söyle, niye benimle yemeğe çıkmak istiyor?
Tamam kabul. Seni takip ettim. Ama ne yapayım söyleyemedim. Bünyede öküzlük olduğu için utandım. Ayrıca önemlisin. Şey yani e, seni tanımak isterim. Sonuçta mühim bir insansın. Ama sen dersen ki ben seninle tanışmak istemiyorum.
İsterim. Ee, yani insanız sonuçta. Ta- tan- birbirini tanımak önemlidir di- diye. De ben daha önce hiç biriyle yemeğe çıkmadım ki.
Harbi mi diyorsun?
Harbi diyor. O yüzden bizimkiler izin vermez yani sanmam.
Sen bu ejderhayı çalarken sizinkilere sormamışsın. E benle yemeğe çıkarken de sormayı ver. Ne olacak? En kötü kaçırırım seni gizlice. Olmaz mı? İyi hadi.